Arkadaşım ben Hocam, geometriye hazır mısın? Evet, ilk videomuzda geometri okuryazarlığını konuştuk. Şimdi ise geometride görüp görebileceğin en önemli teoremi, en önemli bilgiyi vereceğim. Geometride 3 konu çok önemli. Bak bunu tekrar hatırlatayım. Burada açıyı konuşacağız. Açı. Evet, benzerlik ve alan. İşte bu üç konuya hakim olduğumuzda inan geometriyle ilgili hiçbir sıkıntın kalmayacak. İşte ben öncelikle bunları seninle paylaşacağım. Hatta üçgen demeden, bakın, üçgen demeden, dörtgen demeden, çokgen demeden bunları sana anlatacağım. Yani ne demek hocam? Şimdi üçgen, yani açı dediğimiz şey üçgende de aynıdır, dörtgende de, çokgende de, çemberde de aynı. Biz bunları öyle ayırmışız ki benim öğrencim hepsini ayrı ezberliyor. Maalesef yine de hepsini birbirine karıştırıyor. Ama ben sana açı deyip başlayacağım. Doğruda açı, arkasından üçgende açı, arkasından dörtgende açı, çokgende açı, gerekirse çemberde açı. Yani açılarla ilgili geometride 9, 10 ve 11. sınıfta hangi konular varsa, ne bilmen gerekiyorsa hepsini buradan anlatacağım. Benzerlik olmadan ispatlar olmaz. Eğer bir şeyi ispatını bilerek öğrenmek istiyorsan geometride Pisagor teoremi, Thales teoremi, Öklit teoremleri, bunların hepsi arkadaşlar benzerlikle ispat edilmiştir. Onun için ikinci videomuzda uzun belki sürecek ama bu videolar bölmek de istemiyorum. Benzerliği konuşacağız seninle. Ve arkasından alan. Üçgende alanı bilmeden Allah aşkına nerenin alanını hesaplıyorsun sen? Yoksa yamukta alan diye, paralel kenar alan diye bir formül, bir kural yok arkadaşım. Üçgende alan var sadece. İşte onu sana anlatacağım. Üçgende alanı verdikten sonra orada bırakmayacağız. Ya çokgende, dörtgende, eşkenar dörtgende, düzgün altıgende, beşgende alanlar nasıl hesaplanıyor? Paralel kenarda, karede, dikdörtgende hepsini birden öğreneceksin. Tek tek yok. Toptan. Onun için öncelikli olarak bu üç konu başlığına ağırlık vereceğiz. Yemeyeceğiz, içmeyeceğiz, bunları öğreneceğiz. Bu üçünü öğren. Sana söz, sana bir daha da başka bir şey <laughs> anlatmayacağım. Ufak tefek şeyler anlatılacak ama geometri bunlardan ibarettir diyor. O zaman hemen başlayalım. Bakın bu ünitede vereceğim en önemli şey açı olarak iki paralel doğrunun Bir kesenle yaptığı açılar. Bir kesenle yaptığı açılar. Açılar. Açı dedik ya. Bak, başka hiçbir şey öğretmeyeceğim sana. Yani burada hani çok iyi hatırlıyorsun, çok iyi biliyorsun. Yöndeş, iç ters, dış ters, karşıt duran açılarımız var. Bunları bileceğiz tam. Hocam diğerleri, hayır, diğerlerin hepsi buradan geliyor. Hepsinin ispatlarını göstereceğim sana. Hadi başlayalım. Ne dedik? İki paralel doğru dedik. Çizelim iki paralel doğrumuzu, tamam. Bir de ne dedik? Kesen dedik. Kestik. Peki hocam açılar nerede? İşte açılar burada değil mi? Şurada. A açısı, B açısı, C açısı, D açısı. Tamam hocam. Şurada açılarımız var bak. E açısı, F açısı, T açısı, M açısı. Peki hocam bunların yönü neresi? Yönleri de çiziyorum bak şu şekilde. Görüyor musun? Harika. Yönlerimiz bu şekilde. Çizdik. Şimdi başlıyor. Şimdi dikkat edersen burada önce bir ters açılar. Ters açılar. Hangileri terstir bak? Neye göre ters hocam? Hadi aksi insana ters insan diyorsun da açının tersi yönlerine bakıyorsun bak. A açısının yönüyle C açısının yönü bakın zıt. Değil mi? Ters açı. B ile D'nin yönleri zıt. Arkadaşım bu kadar kolay, yönlerine göre belirleyeceğim. Bakın E ile T zıt, M ile F zıt. Yani ben şimdi sana desem ki A açısı ile C açısı birbirine eşit değil yaz. Buna kargalar bile güler değil mi? Yani bunu benim sana söylememe gerek yok. İki doğruyu kesiştirmişler. Sen de elindeki iki kalemi kesiştir ve ben sana desem ki A açısı C'ye eşit değil. A açısı eşit değildir C desem herhalde buna ulan git hoca Allah aşkına benim kafam buluyorsun dersin değil mi? Tamam. İşte ters açılar eşittir diyor. Eşit değildir demiyoruz ki değil mi? Desem zaten inanmayacaksın. O zaman ne diyor? A C'ye eşittir bak. A açısı C'ye eşittir. B D'ye eşittir. B açısı da D açısına eşittir. Tamam. E T'ye eşittir. E açısı eşit T açısıdır. Evet. M de F'ye eşittir. Değil mi? Bu kadar. Yani ben bunlar değil desem Allah aşkına sen inanır mısın bana? İnanmazsın. Değil mi? O zaman diyoruz ki ters açılar eşittir. Yani ben yeri gelirse A açısına C açısı ya da C açısına A açısı yazacağım. Aynı bunlar çünkü. Ya da B'ye D, D'ye B yazacağım. Tamam hocam. 2. Yöndeş açılar.
Yöndeş açılar. Sadece bunları bileceksin bak, isimlerini ver. Peki soruyorum sana. Şu D1 doğrusu olsun, şu D2 doğrusu olsun. D1 ile D2 paraleldir birbirine. Bu da D3 doğrusu. Şimdi D1 doğrusunu, bakın D1 doğrusunu şöyle aşağıya doğru kaydırsam. Nasıl kaydırıyorum? Paralel bir şekilde bak şöyle kaydır. Şöyle geliyor. Kimin D1 doğrusu? Kaydırdım, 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 kaydırdım. En son ne yapacak? Şu arkadaşlar çakışacak. D2 ile. Peki sana soruyorum ya, bu A açısı neresi olur? A açısı C açısıyla örtüşmez mi Allah aşkına? D açısı M açısıyla, B açısı F açısıyla örtüşmez mi? Örtüşür. Niye örtüşüyor? İşte yöndeş oldukları için ve yöndeş açılar birbirine eşit olduğu için bunlar örtüşür. Bakın. Tekrar geri sileyim şöyle. Evet. Ne diyoruz? Yöndeş açılar birbirine eşittir. Hepsini de silmeme gerek yok. Bak eşittir. Ya yine ben sana eşit değildir desem gülersin bana. Yani A açısı dikkat edersen E açısına, görüyor musun? Niye yöndeş bunlar? Doğruyu aşağıya çakıştırdığında D2'nin üzerine getirdiğinde A ile E örtüşecek. B ile F bakın aynı yönlüdür. B açısı F açısına eşit. Evet. T açısı C açısına eşit. Tamam hocam. Ve M açısı da D açısına eşit. İşte bunlar da yöndeş açı. İyi de insan şunu sorası ya E A'ya eşitse. Haydi bakalım. A eşit C, C eşit E. O zaman E C'ye de eşit. Bakın. E ile C eşit. Madem ki ne? Madem ki şöyle diyelim. Kim kime mesela F buraya eşitti değil mi? Geç oraları kafanı karıştırmayın. Yani şunu söylemek istiyoruz. C ile E, B ile M açıları da birbirine eşit. Biz bunlara ne diyoruz? 3 iç ters açı. İç ters açı. Eşittir diyoruz. Eşittir. Yani A C'ye eşit, C de E'ye eşit. Niye? E A'ya eşit. C de A'ya eşit. Ya kardeşim her ikisi de A'ya eşitse bunlar birbirine eşit olmaz mı? Elbette eşit olur. B D'ye eşit ya da D B'ye eşit. F de M'ye eşit. Ya kardeşim o zaman B ile M de nedir? Birbirine eşittir. Ne diyoruz? İç ters açılar eşittir. Yani C açısı eşittir E açısına. C açısı eşittir E açısına. Tamam hocam. B açısı eşittir M açısı. Tamam. Başka? Bakalım şimdi bir de 4 dış ters açılarımız vardı. Dış ters açılar. Şimdi bakıyorum. Ya diyorum. T bak. E T'ye eşit değil mi? Bir de buraya eşit.
Ya o zaman A açısıyla bak P açısı birbirine eşit olmaz mı? Olur. Bunlar bak hem dış hem de ters yönlü. İşte o zaman diyoruz ki ya dış ters açılar eşittir. Yani P açısı A'ya ya da A açısı eşit T açısına ve aynı şekilde P açısı eşit D açısı. Bunlar eşit. Ve son olarak 5 karşıt durum açı. Buna da insanlar eşit diyesi geliyor ama <laughs> değil tabii. Bakın. Karşıt durumu demek yönleri birbirini karşılayan. Mesela E açısıyla B açısı. C açısıyla M açısı. Evet sana soruyorum. Nedir bunlar? Sence E ile B için ne söyleyebiliriz? Evet. Duyar gibiyim seni. Bak şimdi E açısıyla C açısı eşit değil mi? Evet. Buraya E yazsam. O zaman şu açı kaç derece olur bak? E ile B'nin toplamı. Evet 180 derece olur değil mi? Aynı şekilde bakın aynı şekilde C açısı ile E buraya C yazmış olsam bak şuraya o zaman M ile C'nin toplamı kaç derece olur? 180 derece. İşte diyoruz ki karşıt durumu açıların ölçüleri toplamı 180 derece. Yani E açısı artı B açısı eşittir C açısı artı M açısı, o da eşittir 180. Çok kıymetli bilgilerdir. Bak sevgili arkadaşım, inan başka hiçbir şey bilmene gerek yok. Nerede hocam? Sadece burada mı? Hayır. Üçgenlerde, nerede? Çokgende, dörtgende, çemberde, analitikte. Bakın bu açıların dışında bilmeni gerektirecek hiçbir şey yok. Ve biz bütün ispatları bunları kullanarak yapacağız ve sen de ne kadar kolay olduğunu göreceksin. Senden tek istediğim işte bu arkadaşların isimlerini öğrenmek. Yani ters açı dediğimde dememen gerekiyor. Yöndeş açı dediğimde kekelememen gerekiyor. İç ters dediğimde aslanlar gibi hocam şudur. Dış ters dediğinde ve karşıt durumu dediğinde hiç tereddüt etmeden bana yapılarını, durumlarını anlatman gerekiyor. Yani aslında burada sadece bir tane açı var aslında arkadaşlar. Daha doğrusu iki tane diyelim, bir tane demeyelim. Bak şimdi bir tane basit bir örnek çizeyim.
Diyelim ki bu sefer şekli şöyle çizeyim bakın. İki paralel doğru. Tamam, bu da kesenimiz olsun. Her zaman öyle güzel çizilmez. Ya diyor adam bana şuradaki açıyı verse 120 derece. Şunlar paralel olacak yalnız, aman dikkat. Paralellik yoksa bunlar yoktur. Şimdi bana diğer açıları bul dese bulabilir miyim? <laughs> Ya bulurum tabii. Ya sen 120 isen be kardeşim, sen de 120'sin. Hangi açı? Ters. Sen 120 isen sen de 120'sin. Hangi açı? İç ters. Bakın şunla şu iç ters, bununla bu yöndeş. Ya burası 120 ise burası 120. Hangi açı? Ters. Ama bakın bu 120 ile şu 120 dış ters açılardır. Bak açıların şeyini çizeyim, görüyor musun? Dış ters açılardır. Şimdi bakın bir 120'yi verdi. Aslanlar gibi hepsini yazdık. Peki bir de bunun yanına 120 varsa ya şurada 60 var. 180 olacak. Burada 60 varsa burada 60 var. Ters açı. Burada 60 varsa burada 60 var. Burada 60 varsa burada 60 var. Şu iki 60 iç ters. Bu iki 60 yöndeş. Bu 60 da bu 60 dış ters açılardır. İşte bu kadar. Lütfen bunu çok iyi öğren. Şimdi ne yapacağız hocam? İşte şimdi bunları kullanarak diğer açı ispatları. Hani U formülü, Z formülü, T formülü, roket formülü falan diyoruz ya. Hepsi buradan geliyor. İspatlara hazır mıyız? Hadi bakalım başlayalım. İspat diyoruz. Bakın formül demedim. Ezberlemeyin bunları asla. Hemen başlayalım ilk ispatımıza. İlk özelliğimize. Hemen evet hocam haklısın diyeceksin. Bak bunu çiz. Hatta birkaç tane daha çizmek istiyorum. Şöyle. Şuraya sadece iki tane çizeyim. Şu şekilde. Buraya da birkaç tane çizeyim. Tamam, bu tamam. Hatta bir tane de böyle kaz ayağına benzer bir şey çizeyim. Şöyle yapayım. Belki şimdi <laughs> evet hocam ben bu şekli hatırlıyorum. Bu şekilde sorularını çözemedim dediğini duyar gibiyim. Peki, başlayalım. Şu D1 doğrusu olsun. Bu da D2 doğrusu olsun. Bunların hepsi paralel arkadaşlar. Bakın D1 D2'ye paralel, D1 paralel D2, D1 paralel D2. Burada da şimdi şurası alfa açısı ya da A açısı olsun. Şurası B açısı olsun. Burası da C açısı. Şimdi diyorum ki ya bu ABC arasında nasıl bir ilişki? Ben hemen tek bildiğim şeyi kullanıyorum. İki paralel doğrunun bir kesene yapmış olacak. Çizdim mi? Kim çizdi? Peki burası A ise bak. Şu açı da A değil mi?
Evet. Hangi özellik? İç ters. Peki burası C ise burası C değil mi? Evet. Ya ne çıktı şimdi? B eşittir A artı C çıktı. Şimdi bunların yönlerine bakıyorum açıların. Bunun yönü şöyle, bunun yönü böyle, bunun yönü böyle. Ya o zaman ben şöyle bir sonuç çıkartabilir miyim? Paralel iki doğru arasındaki açılardan, evet, aynı yöne bakan açıların ölçüleri toplamları eşit. Paralel iki doğru arasındaki açılardan aynı yöne bakan açıların toplamları eşit. İşte nereden bulduk? O size gösterdiğimiz. Bakın bunlarda da öyle. Yani A, B, C, D, E ve F. İşte bunu genel dediğimizde bakın burada da paralel doğrular var. Paralel doğru arasındaki açılarımız var. Yine şayet sen tutar da şuradan böldün, şuradan paralel attın, şuradan attın, şuradan attın. Bak görüyor musun? Ve yine şu birinci öncülde yaptığımız gibi yaparsan şunu göreceksin. A artı C artı E, bakın A artı C artı E eşittir B artı D artı F. B açısı, D açısı artı F. Bitti kardeşim. Şöyle. Tamam mı? Tamam. Ya hocam iyi de bu ne olacak? Diyelim burası A olsun. Bakın. Şurası B olsun. Şurası C olsun. Şurası D olsun. Burası E, F, H ve K. Şimdi kitapları karıştırırsanız şunu görürsünüz. Böyle bir şekilde A artı B artı D artı F artı K eşittir C artı C artı E artı H. Bulmaca gibi ya, değil mi? Sanki korku filmi var. Ne yapacağım ben bunu? Ezberleyecek miyim? Hayır. Yani hiç kimse akşam yatıp sabah kalkıp böyle bir formül bulmaz arkadaşlar. Matematikte, geometride. Bunların hepsinin ispatı var. Nerede ispat? Aa, yukarıdaki iki tanesini gösterdik. Aynısı bu. Hadi canım hocam hiç benzemiyor. Benzemez. Ama şurayı çizersen bakın ve buna da şuradan bir paralel çizersen benzer. Niye benzemez? Görüyor musun? Ve aynısı işte. Hatta bu arkadaşımız A ise buraya da A de. İç ters açı. Şimdi hatta istiyorsan şurayı sil.
İşte bitti. Hani benzemiyordu? Değil mi? Ne farkı var? Şu iki arkadaşımız birbirine paralel. Yine aynı diyoruz bakın. Aynı yöne bakın, açıların toplamları eşit. A artı B artı D artı F artı K. Doğru dedik. A artı B artı D artı F artı K eşittir C artı E artı H. Bu kadar. Bak bu kadar. Bunun üçü de aynıdır. Aynı şeyi kullandı. Ya sadece bu mu? Değil aslında. Diğerlerinin tamamı da. Hocam başka ne var? Gösterelim. Bakın başka ne olduklarını gösterelim. Devam ediyorum. Ya diyorum. Kalem ucu diyoruz değil mi? Çok severiz o kalem ucu neyse. Kalem ucu diyoruz, roket diyoruz, şunu diyoruz, bunu diyoruz. Bakın kalem ucu bu. Bir tane şöyle çizeyim. Tamam. Çizdim. Hatta bir de şöyle çizeyim. Biraz daha kıcık olsun. Ne öyle? 3 tane bizi ne doyurur? 3 tane. Kilosu kaç kuruş? Bakın. Şöyle yapalım. Şurası da şöyle olsun. Şimdi başlıyorum. Diyorum ki ya tamam D1, D2, D1 paralel D2. Şurası A olsun. Burası B olsun. Burası C olsun. Yine D1, D2. Şurası A. Şurası B. Şurası C. Şurası D. Şurası E. Şurası F olsun. Soru şu. A artı B artı C toplamına ne diyeceksin? Ya ne diyeceğim? <laughs> Elimde çok fazla bir. Ne dedim ben sana? Tek bir bilgiyi bildin mi? Yani bu yöndeş, iç ters, dış ters, karşıt durumlu açılar istediğini söyle. Bakın şimdi. Böyle çizdim. Ya diyorum burası B1 olsa, burası da B2 olsa. Kaça kaç böldüğünü bilmiyorum. İyi de A ile B1'in toplamı bunlar karşıt durumlu açı değil mi? Bakın A artı B1 180. Ve burada da C artı B2 o da 180. Ve 180, 180, 360. Şimdi hepsini toplarsan A artı C artı B1 artı B2. B1 artı B2 B olduğuna göre diyoruz ki A artı B artı C 180. Bakın. İyi de hocam. Şimdi 3 köşe vardı. Dikkat et. 3 köşe vardı. Kaç tane bütünler açı çıktı? 2 tane. Ya o zaman diyorum ben bunları demek ki genellesem şuradan bölsem. Şuradan bölsem. Buradan bölsem. Buradan bölsem neyini ezberleyeceğim ben bunu değil mi? Ya burası 180, bura 180, bura 180. Yani şu açıların toplamı 180. Yanlış anlama. 180, 180.
Ya kaç 180? Köşeyi say. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane köşemiz var. Acaba açımız var. Kaç 180 var? 1, 2, 3, 4, 5. Yani 6 eksi 1 çarpı 180. Bu kim? 3 eksi 1 çarpı 180. Ya bunu genelleyelim. N tane ise köşesi varsa o zaman n eksi 1 çarpı 180 değil. Şimdi sana soruyorum. Gerçekten bunu ezberlemeye gerekecek bir durum var mı? Hatta bu zor mu geldi? Daha kaç tane yöntemi var? Onu da göstereyim. Bu anlaşıldı zannedersem. Şöyle yapayım. Daha tanıdık bir çizim yapacağım sana. Diyelim ki şöyle yaptık. Bakın. Şu kalem ucunu yapalım. Tamam. Bunu sor. Yine işte dedi ki şurası A, şurası B, şurası C. Şimdi biz biraz önce ne yaptık? Şuradan bir paralel doğru çizdik. Yine çizelim. Biz karşıt durumlu açılardan gittik. Bu defa oradan gitmeyeceğim. Hatta diyorum ki ya şunu şöyle uzatayım. Şöyle. Tamam. Bunu da böyle uzatayım. Şöyle. Tamam. Bak. Peki burası A ise ya bu açı da A değil mi? Hangi açı? Özelliği iç ters. Peki burası C ise burası da C değil mi? Evet. Hangi açı iç ters? O zaman şuradaki açımız görüyor musun? Tam açı değil mi? 360 derece. İşte A artı B artı C 360 derece. Anladık mı? Anladık. Peki bir yöntem daha göstereyim sana. Bakın şimdi. İyi dinle. Burası A ise şu açı 180 eksi A değil mi? Evet. Şu da 180 eksi C değil mi? Evet. Peki sadece şuraya bakmanı istiyorum. Şu maviyle çizdiğim yere. Tamamını uzatmayacağım. Bak şöyle. Ya bu bizim ilk verdiğimiz iki paralel doğru arasındaki açılardan aynı yöne bakan açılar ölçüler toplamları birbirine eşittir. Aynısı değil mi? Yani 180 eksi A 180 eksi A artı 180 eksi C eşittir B değil mi? Evet. O zaman eksi A ile eksi C'yi karşıya atarsak A artı B artı C kaç çıkar? 360. Arkadaşlar bu üçüncü ispatta da dikkat edin. O iki paralel doğrunun bir kesene yapmış olduğu açıların dışında hiçbir şey kullanmıyor. Hocam tamam mı? Aslında tamam da diyebiliriz ama aklımda var bir iki tane daha şey. İsterseniz onları da sizinle çizeyim. Mesela roket sistemi diyorlar. Ve hocalarımız da bunu YouTube kanallarında anlatırken öyle ballandırıyorlar ki sanki uzaya Amerika değil biz roket göndermişiz.
Şimdi rokete de benziyor. Aha şu. Diyor ki ya burası A olsun, burası B olsun, burası C olsun. Aynen şöyle diyorlar. B eşittir A artı C. Sen bunu böyle ezberle. Ya ben niye ezberleyeyim bunu, değil mi? Bakın. Her zaman yaptığım gibi şuradan bir tane bir paralelle ben çizeyim. Çizdim. Ne olur burası A ise burası da A olmaz mı? Yöndeş değil mi bunlar? Evet. Burası C ise burası C olmaz mı? Evet. Yöndeş değil mi? Evet. B A artı C mi? Niye ezberleyeceğim ben bunu? Hatta devam ediyorum bakın. Hatta bir geri alayım. Bakın bir geri alayım şeyi. Tamam. Devam ediyorum. Diyorum ki ya şurayı uzatayım. Niye orayı ortadan çizeceğim ki? Bak şurayı uzat. Şurayı da uzat. Uzattım. Kedinin fareyle oynadığı gibi oynuyoruz bakın. Burası A ise burası da A mı? B, C ise C mi? Evet. Ya şu kısım bizim paralel iki doğru arasındaki kalan açılardan aynı yöne bakan açıların ölçüleri toplamları eşittir değil mi? Yani A artı C kime eşit? B'ye eşit. Tamam mı güzel kardeşim? Tamam mı güzel kızım? Bunları lütfen ezberlemeyin. Bunlar görmeye çalışın ve gördüğünüzde de artık zihniniz bunları öğreniyor. Ve bir daha da unutmuyor. Peki. Aslında bu videoyu daha devam ettirmek istiyorum. Ancak çok uzun olacak. Bundan sonraki videomuzda sadece üçgenler konusunu anlatacak. Ne olacak? Yani bu hani üçgenlerin iç açıları toplamı 180'dir, dış açıları 360 derecedir. Bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşittir. Paralel kenarda komşu açılar bütünlerdir, iç açı karşılıklı açılar eşittir. Yok altıgenin alanı şudur, beşgenin alanı budur. Değil mi? İşte onlar için de ayrı bir video çekeceğim. Ama yine burayı kullanacağız. Seni çok fazla sıkmak istemiyorum. Çok uzun uzamasını da istemiyorum. İkinci videoda o ispatları da vereceğim. Evet, o videoda görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak. İyi çalışmalar. Ama lütfen bunları otur. Tamam? Evet. Hadi görüşürüz.